Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz tekrardan. Yine arkadan merdiven gözüken klasik açımla karşınızdayım. Şimdi bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Ee, ben aslında T Y T Matematik ve T Y T Geometri çalışmak için iki tane kitap bekliyorum. Onları sipariş ettim. E, onları beklerken de onlara çalışamıyordum. Şimdi ne yapacağım ne yapacağım diye düşündüm. Bu arada benim kursum çarşamba günü bitti. E, Perşembe ben kendime tatil verdim. Cuma günü bayramın ilk günüydü. Bugün işte ikinci günü. Cumartesi artık çalışabiliyorum zaten. Bayramın şeyi geçti. Ne yapacağız? Heh, ona geleceğim. İşte onu yapamayacağım, bunu yapamayacağım, ne yapayım, ne yapayım diye düşünürken dedim ki o zaman en azından T Y T kimya çalışayım. E, işte dediğim gibi biraz T Y T kimya çalışacağım. Sonra T Y T coğrafya ve T Y T tarih çalışmaya karar verdim. Normalde böyle çok inanılmaz e, zaman ayırdığım dersler olmadığı için hazır boşluğum varken bakayım dedim. Bence mantıklı. Bu arada, bu arada bugün Ağustos'a girdik. Yani mutlu olmak için çok yeterli bir sebep olduğunu düşünüyorum. Ağustos ayı mükemmel bir ay. Asla on beşinde doğdum diye değil. <laughs> Yani onun da etkisi olabilir ama bilmiyorum. Genel olarak Ağustos benim çok sevdiğim bir ay. Çok güzel bir ay. Öyle düşünüyorum. Bir de her şey yapacağım bugün. Benim mesela T Y T Türkçem hiçbir zaman hani otuz beşin altına düşmez. Ve hani genelde de hani ekstrem bir şey olmadığı sürece otuz yedidir, otuz sekizdir. Ama çok uzun zamandır paragraf çözmediğim için bu uzun zaman resmen Mart'a falan tekabül ediyor. O kadar uzun zamandır paragraf çözmediğim için normal olarak otuz üçe kadar düşmüşüm. Denemelerde bunu fark ettim. E, otuz üç benim için Türkçe'de düşük. Çünkü kendimde çok güvendiğim ve kafama asla takmadığım bir şey Türkçe. Onun gitgide düşüyor olması beni gerdi. O yüzden bugün bir Türkçe denemesi de çözeceğim. Bu kadar. Öyle önce e, kimyadan not çıkaracağım. Defterde getirdim. Not çıkarmadan çözmek istemiyorum. Boşuna test çözmüş oluyorum. E, kimyanın işte ilk bu kimya nedir, ne işe yarar, simyacılar ne yaptı vesaire kısmından not çıkarıp onu çözeceğim. Sonra tarih, coğrafya falan derken sıralı olarak gideceğiz. Öyle. Bir mutluyum bugün. Neden? Çünkü Ağustos'a girdik. Çok heyecanlı. Çok güzel. Başlıyorum o zaman. Yani öyle ilerledikçe size de zaten haber veririm. E, muhteşem çizim yeteneklerimi göstermeme hazırsınızdır umarım. <laughs> Az önce bir story attım. Bakın şimdi. Bakın. Mesela aşındırıyor. Yakıyor. Radyoaktif işte. Bakın kuru kafayı mesela gülen suratlı yaptım. Neden? O da mutlu olsun. Ne var? Ağustos'a girmişiz. O da mutlu olsun. <laughs> Şimdi kimyanın sembolik diline geçtim. Bu da bittikten sonra artık sorularını çözeceğim. Çünkü yeter yazı yazdığım. Neyse zaten onun sorularından sonra tekrar yazı yazacağız. Hem de en sevmediğim ders coğrafya. Gerçekten coğrafyayı seven varsa aranızda söylemesin bana. İlişkimiz biter <laughs> çünkü. Söylemesin coğrafyayı seven varsa aranızda. Mesela tarih seviyorum. Gerçekten seviyorum tarihi. Çok keyifli. Ama coğrafya değil yani. Neyse ağlamadan ben elementlerin özellikleriyle devam ediyorum.
Arkadaşlar ben kimyadan not çıkardıktan ve test çözdükten sonra bir kahve molası verdim kendime. Yine kocaman böyle galon galon <laughs> kahve içtim. Mutluyum, daha enerjik hale geldim şimdi. Bu arada testte yüz iki soru çözmüşüm kimyadan. Hız ve renkten çözdüm bu arada. Aslında ben normalde çaptan çözüyorum. E, ama şöyle bir şey oldu. E, çapın bu ünitesini bitirmiştim ama şimdi baştan almak istediğim için bu üniteyi ondan çözmüş oldum. Yani böyle zaten yaprak yaprak öğretmenim vermişti bunu. Dediğim gibi yüz iki soru çözdüm. sekiz yanlış, bir boşum var. Bence gayet iyi yani yüz iki soru için. Güzel bir istatistik olduğunu düşünüyorum. Şimdi Türkçe denemesi yapacağım. Türkçe denemesini nerede yapacağımı göstereyim ama sen altınızda kalmış onu. Aldım. Burada. <laughs> Bir önceki videomda da bahsetmiştim zaten. Paragrafın Şifresi yayınlarının T Y T Türkçe denemesi. Bunu da ben zaten birkaçını çözmüştüm. Ayrıca bir tane paragraf kitabını, bir tane T Y T Türkçesi falan bayağı çözdüm bir yayın evi zaten biliyorsunuz. Hatta çekilişi devam ediyor. E, Paragrafın Şifresi yayınlarından kitap kazanmak isterseniz bir önceki videoma uğrayıp çekilişe katılabilirsiniz. E, onu da çok yakın bir zamanda açıklarım. Şimdi ben dediğim gibi bunu çözmeye başlayacağım. Bu, bakın size şunu göstermek isterim. Bakın böyle uzun uzun paragraflar var. Ve gerçekten felsefik konuların da işlendiği paragraflar. Yani Ö S Y M'nin sorduğu karışık tarzda paragraflar var. E, geliştirmek isteyenler bir bakabilir diyorum ve ben denememi çözmeye başlıyorum. Selam, selam. <laughs> Sonuç paylaşmaya geldim. Sonra da direkt coğrafya çalışmaya başlayacağım. Şu an saat bu arada beş buçuk altıya falan doğru geliyor. Çok fazla geçe kalsın istemiyorum çalışmalarım. otuz beş net yaptım. Yani kimse buna şaş- şaşırmıyor. Neyse en azından otuz üçtü bir öncekinde. Şimdi otuz beş, belki zamanla işte eskisine kadar yükseleceğiz inşallah. Yani, neyse. Ee, şimdi <laughs> coğrafya çalışacağım. E, not çıkaracağım yine. Klasik zaten coğrafyadan not çıkarmadan bir şey çözebilme ihtimalim sıfır. Hiçbir şey hatırlamıyorum. Bu yıl gördük biraz ama bizim okulda vardı yani coğrafya dersimiz T Y T için. Ama hatırlamıyorum. Adam akıllı dinlemiyorduk adamı yani. <laughs> Çok özür dilerim hocam. <laughs> Keşke dinleseydim sizi. Sizin dersinizde matematik falan çözüyorduk çünkü. Şimdi böyle sürünüyoruz. Her şeyi vaktinde yapmak lazım. Gerçekten bu hayatta her şey vaktinde güzel. <laughs> Ne oldu bana? Niye altmış yaşındaki teyze gibi konuşmaya başladım? Başlıyorum coğrafyaya. <laughs> Hareketleri ve sonuçlarını yazdım. Ee, ama bu arada şu an saat çok geç. Neden? Çünkü birkaç bayram ziyareti daha oldu bize. Babaannem bizde olduğu için normal bize geliniyor yani. Ee, o yüzden buralarda zamanım gitti. Tarih yalan oldu. Ama coğrafyayı yazdım. Sadece çözmedim çünkü mantığımı oturtmaya çalışıyorum. Yani ezberlemekten çok, çünkü ezberleyince hep unutuluyor. Kaç kez ezberledim. Kaç kez unuttum. O yüzden mantığını oturtmaya çalışıyorum. Bir güne daha ihtiyacım olduğuna inandım. O yüzden onu bıraktım. Şimdi gidip kitap okuyacağım.
Bu kadar. Bugün bu şekilde bitti. Yarın tekrar masada görüşmek üzere. Selamlar. Günlerden pazar. E, videonun ikinci günündeyiz. Zaten dün daha görüşmüştük. Şimdi ben dünden kalan işlerime devam edeceğim aslında. Yani coğrafyamı çözeceğim artık. Bu arada hangi kitaptan çözdüğümü de göstereyim. Şu gri yayını okula vermişlerdi bunu. E, bundan çözeceğim. Sonra tarih çözeceğim. Dün biliyorsunuz tarih biraz yalan olmuştu. Onu da bundan çözüyorum. Bunu da onuncu sınıftaki tarih hocamın önerisiyle aldım. Benim hocamın. Bu kanalı var biliyorsunuzdur belki. Çok izlemiyorum. Yani ben çok genel olarak konu anlatımı izleyen biri değilim ama kitabı dediğim gibi hocam önermişti. Ve yine paragrafın şifresi yayınları ve Türkçe denemesi çözeceğim bir tane. Ee, onu gerçekten artık her gün yapmaya çalışıyorum. Bir tane paragraf kitabı da alacağım kendime. Paragrafın şifresini bitirdim ben mesela. Başka Tonguç bitirdim. Çözkü'den falan bitirdim. Bayağı kitap bitirdim. Şimdi yeni bir paragraf arayışındayım. Hatta arayışında değilim. Sipariş verdim. Doğru. Artık beynim çalışmıyor. Şimdi bu şekilde yani planım. Başka bir planım yok bugün için. Ama bunlar bana yetmeyecektir diye düşünüyorum. Yani kendimi çok iyi hissetmiyorum az çalıştığımda. Çok çalıştığımda da hissetmiyorum. Onun ortasında bulmaya çalışıyorum. Ayrıca bir şey söyleyeceğim bakın. Yani şöyle ışığın dibine falan girsem anca rahat ederim. Artık tipimi toplayamıyorum. Makyaj yapmak istemiyorum ve genelde zaten, genelde değil, neredeyse tümünde, bütün ders çalışma günlerimde makyajsızım. Makyaj yapmak istemiyorum. Hem rahat değil ve ben gerçekten sevmiyorum makyajlı olmayı ve yapmayı da. Ama düzelmiyor artık. Galiba gerçekten e, vücudum da alışmaya başlıyor bu sürece. Kendini <laughs> bozmaya başlıyor, anlayamadım. Bu konuda da çok iyi hissetmiyorum kendimi. Ama yapacak bir şey yok. Yani hiç video yüklememekten daha iyidir herhalde bu şekilde video yüklemek. Fikrim bu yönde en azından. Neyse o zaman ben şimdi dersime başlıyorum. Bir de bir şey yaptım. Ondan bahsedeceğim. Masamın üstündeki bütün kalemlikleri kaldırdım. Pufuma koydum. Buraya böyle annemlere bugün söyleyeceğim. Şu yanıma küçük bir masa aldıracağım. Kalemlikleri oraya koyacağım. Ki burası böyle bomboş olsun ve yayılabileyim. Öyle olunca yayılamıyorum. Yarısını kalemlikler kaplıyor ve gerek yok yani öyle bir şeye. O yüzden şuraya bir masa düşünüyorum. Bakın kalemliklerim ne halde. Burada duruyorlar ve masam bomboş. Böyle çok daha iyi oldu. Bu kadar sosyal çalıştıktan sonra gerçekten sonuçta her konusunda çalışmış olmuyorum ama olsun. Gaza gelip sosyal bilimler şeyi çözdüm. T Y T denemesi çözdüm. on üç buçuk net yaptım. <laughs> Normalde de on iki yapıyorum. Ama mesela her denemede çıkan bu dönenceler, ne bileyim ekinokslar falan var ya, ben onlara çalıştım mesela. Şansıma bu denemede yoktu. Normalde her denemede çıkıyor yani benim karşıma en azından çok çıkıyordu. Neyse on üç buçuktan iyidir. Bizimdir yani. on beş falan yapsam bana yeter gibi düşünüyorum. Öyle hayal ediyorum. Fazlası olursa tabii ki olsun. Neden hayır diyeyim ama yani Yetinmek lazım bazı şeylerle. <laughs> Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Dünkü kimyada hani sekiz tane yanlış falan var demiştim ya. Onun şeyine, e, yanlışlarıma bakacağım. Anlamadıklarıma da internetten bakacağım. Bir de T Y T Türkçe denememi çözeceğim. Akşama da T Y T fizik çalışacağım. Ay çok sıcak burası. Türkçe denemesi ve işte yanlışlarıma bakmam bittikten sonra kahve içmeye gideceğim. Bu kadar sıcaktan yakınıp kahve içmeye gitmem. Ama kahve dediğimiz sıcak olur yani. Soğuk kahve de hani içiyorum ama bayıldığım şey değil. O yüzden dayanacağım ve yine kocaman bir kahve içeceğim. Onun hayaliyle yanıp tutuşuyorum şu an. Bu işlerim bitsin sonra. <laughs> Türkçe denemem de bitti. Ee, ve gerçekten bu arada benim Türkçem elden gidiyor. <laughs> Ama gerçekten elden gidiyor ya. otuz bir net yaptım gerçekten. İlk girdiğim denemede bile bu kadar yapmıyordum. Ara vermemek gerekiyor. Paragraf ve Türkçe çok nankör. Çok nankör ve nankör insandan da nankör şeylerden de nefret ediyorum. Çok sinirlendim şu an. Her gün çözmeye devam edersem artar diye umuyorum. Bu kitapta yirmi tane var işte. Bir, bir ayda bitirsem bunu. Çünkü her gün çözeceğim deyince her gün çözülmüyor. Bir, bir ayda falan bitirsem bunu. Belki o zaman eskiye döner. otuz yedi yaptığım günleri özledim ya. Olsun. Moral boz <laughs> Moral bozmuyoruz. Nasıl o zaman yükseldiyse şimdi de gayet yükselebilir. Ben gidiyorum kahve içmeye ki moralim yükselsin, kendime geleyim, dizi izleyeyim. Mesela Brooklyn Nine-Nine izliyorum ve Netflix'te bitirdim. Yani hayatımda güzel bir şeyler olmuyor. Başka yerden izlemeyi sevmiyorum. Çünkü her yerde e, ya cinsel içerikli reklam ya da bahis reklamı var. <laughs> Hiç hoş değil yani. Yap, neyse yapacak bir şey yok. Dizi için değer diye düşünüp izlemeye gidiyorum. <laughs> Yine güne akşam ettik. Yemeğimi falan yedim ve geldim. Hatta annemler falan daha yemedi de dedim ben gideceğim. Ben <laughs> yemem lazım. Biraz hı, erken ben onlardan. Heh, neyse konu bu asla değil yani yemek kanalına ve yemek konuşma kanalına doğru gidiyorum. Çok sevdiğim, ilgimi çeken bir konu olduğu için. Şimdi planı açıklıyorum. Akşam için yani. E, fizik çalışacağım. T Y T fizik e, yine not çıkıyor. Aslında şöyle e, bu kampta işte ben hani elektrikli optiği gördüm ya. Hocanın dağıttığı testler, bendeki kitaplar derken tabii ki kitapların hepsi bitmedi. Bir de insan olduğumun faktörü de var tabii, o da etkiliyor, insan olduğum için de bitmedi. Neyse. E, şimdi o kitapları bitireceğim. E, derste yetişmek için hoca böyle çok düzenli not almamıştım. O yüzden güzel bir not çıkarmak istiyorum. Çok detaylı çıkarmayacağım çünkü zaten yeni gördüm konuyu. Aslında hatırlıyorum. Sadece düzenli bir notum olsun istiyorum. O yüzden öyle on on beş dakikada onu çıkaracağım. Sonrasında çözmeye başlayacağım. Eğitim Vadisi'yle başlıyorum. Çünkü çaptaki elektriği bitirdim. Eğitim Vadisi'nin elektriği duruyordu. Öyle elektrikle başlayacağım çözmeye. Çok mutluyum.
Mükemmel böyle dersem öyle olur belki. Az önce story'de Simba'nın Dünya Yakışıklılar Günü'nü kutladım. Canım erkek takipçilerim. Bunu biraz geç izliyor olabilirsiniz. Bugün yayınlamayacağım çünkü bu videoyu ama olsun. Hepinizi Dünya Yakışıklılar Günü'nü kutlarım. Hepinizi çok seviyorum. Arada sizi unutuyorum zannediyorsunuz. Asla unutmam. Asla unutmuyorum erkek takipçilerimi. Alınıyorum böyle dediğinizde. Teşekkürler. Bunu da kutladığıma göre. <laughs> O zaman ben uzuyorum. Çok az kaldı notumun bitmesine ama sadece şunu söylemek istiyorum. Yani araya girip bir şey söylemek istedim ben sadece. Hiçbir zaman estetik bir nota sahip olmayacağım. Bunu kabullenip not çıkarma işini salmalıyım diye düşünüyorum. Hiçbir zaman <laughs> güzel not çıkarmayacağım. Ya benim yazım çok şey değil. Gömmek istemiyorum. O kadar kötü de değil ama e, güzel de değil. Yani hiçbir zaman böyle inanılmaz estetik kağıtlarım olmuyor. O yüzden salmaya karar verdim. Zaten şu an üreteçlerdeyim. üç başlığım falan kaldı. Bitiyor. Sonra rahat rahat testimi çözeceğim. Bana soru verin, soru çözeyim. Yazmayacağım ya. <laughs> Yemin ederim çok stresli ve çok sinirli bir insana dönüştüm. Stresli belki bazen olmayabilirim. O çok nadir oluyor ama sinirli bir insan dönüştüm. Onun farkındayım. Devam ediyorum. Edit başından sesleniyorum yine. Kimse şaşırmaz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi ve aşağıdaki kırmızı butondan kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.